Veriyor muyuz hep?
Yok hocam ya, ne peşi? Maç dönebilir. Neden? 9-3 yapabiliriz. 9-3'ten döndürebiliriz. 8-4 yapabiliriz.
Bana fark etmez.
Neden biraz kendinize güvenciniz olsun be? <clears throat> Hadi bakalım. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Reis Valo'da Polygon'dan dondu kaldı, oyuna giremiyorum, sen biliyor musun? Aga be. Bilmiyorum. Alt F4 at, yeniden gir oyuna kral. Kör atacağım.
Ne görecekler?
Site'da biri var.
Gözlerini kapatalım.
Site 2. Site 2, 2 entry de burada. A3. B'ye dönsenize. Tamam, 2 A'da var. 1 B tek.
Can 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 can.
B tek. A2. Sakın kurdurma lan. Kral. 2 site var, onu nasıl yapacaksın?
Bir side.
Oynayın onun sayfasını.
Aa. 100 Reyna.
O nasıl oluyor lan? Onu bilmiyorum kral. Ay çok kötü oynadık.
Ayakta kalan son oyuncu.
9 saniye bekleyeceğim. 9 saniye bekleyeceğim bas kendine.
Henüz kullanamam.
Reyna'nın canı az bu arada.
Henüz kullanamam.
Canı fullemedi mi? Günler yanıyor, şiş çaktırma. Eyvallah Red Bella, hoş geldin. Nerelerdesin çakal?
Yalan yalan.
Görünmüyorsun. Ama yani arkadaşlar oradan ipe atlayıp midden oynasanız, hiç zorlamasanız saydı çok iyi olacak ama.
Spike orada düşmesi kötü oldu.
Abdülkadir niye attın lan Spike öyle? Vallahi arada gelip izleyip kaçıyorum. Eyvallah, teşekkür ederim.
Mert abi Şerif gelir mi?
Görmüyorum ama. Seni görmüyorum. Chat'te görmem lazım. Abi telefondan aynı hesaptan açsam izleme artmaz ki.
Ah be.
Telefondan <clears throat> eğer bilgisayardan açık değilse yayın, telefondan aç anlamında diyorum kral.
Zoruna gitti.
Oğlum onu şey dedi, Turgay dedi.
Aynen öyle. Aleykümselam. Gelen hepiniz hoş geldiniz. Şeyli var, line-up'ı var. Şey.
Spike B'de düştü.
Heal var mı? Heal var mı?
Dönecek miyiz?
Spike bende.
Bir odaklanalım.
Arkadan açıldı biraz.
<gasps> 73 bu arada.
Kim?
<clears throat> 73 vurmuşum. Cypher. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Enes hoş geldin. Aleykümselam. Rank Plat 2.
Can varsa.
Şöyle yapalım da. Al başka hesaptan açsam olur mu?
Jet de Vandal vardı.
Yayın izlenmesinin artmasını istiyorsanız arkadaşlar farklı hesaptan çok iyi abi. Vandal alın.
A'yı kuruyorum.
A'ya dönün, kurun. İki vandalınız var.
A'ya dönmüş. Dönmüş.
Vandalı geri vermeyin ona.
Jet canın var mı?
Çok iyi. Sayda oynasaydın keşke, kuracaktın.
İyileşti. Son 30 saniye.
Oyna söyle.
Bu arada Panda Show'dan 220 TL geliyor.
B'de iki tane.
Panda neler yapıyorsun?
<laughs> Ağzım açık kaldı.
Bir de var.
Panda neler yapıyorsun? Kesene bereket dostum.
Soldan geliyor.
Ekranda o süper chat'in şeyi gözükmüyordu be. Ah lan. Baba ne yaptın sen be? Eno Game'den atsaydın eğer ekranda görürdük ama sağlık olsun. Kurtlar Vadisi Elif dedim çalardı abi. <laughs> Helal lan bu arada. Ne yaptın hocam be? Kesene bereket. <laughs> Teşekkür ediyorum bu arada. İyi günlerde kullan. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Ya bana niye seviyorlar ya?
Sava.
Ya. Bitti.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
61 Cypher Heaven'da. Arkadaşlar katıl almak 5 TL ya.
Ucuzcu.
Ahmet abi ha ha ha. Ne oldu lan?
Ben de 56 vurmuşum abi.
Eyvallah teşekkür ederim. Karizma olmuşsun. Eyvallah teşekkür ediyorsun. <laughs> Arkadaşlar 5 TL bence çok zor bir şey değil be. Ne kaybedersiniz 5 TL? Ekmek olmuş 10 TL. Abi geleyim mi tura?
Yine midden A'ya
İnşallah. Bakalım Neko. Mustafa sen de çekme.
Sage çek.
Mert alacaktın entry.
Ne entry'si? Ha evet doğru. Haklısın da işte.
Bilmiyorum. Valla pandacım teşekkür ederim.
Çekmesene o yüzden.
Kesene bereket dostum. Düşünmen yeterli. Mutlu ettin.
Mid'e duvar geldi.
Sumomuz yok ya bizim. Sıkıntı. O şeyini açacak, traplerini açabilir.
Oo.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Büyük kayıp.
Senin ayakta kalan son.
Samet abinin katılları hala 5 TL var mı daha iyi seçeneğiniz? Bence de arkadaşlar.
Bela.
Anti.
Ben oynamayalım ya o zaman.
Ölümün
Plat taşımam lazım abi. Plat taşımam lazım inşallah.
Abi ben vandal atabilirim.
Teçhizat lazım.
Şimdi abi nasıl oynuyoruz? Ben şimdi biraz oyuna odaklanayım. Günün ilk maçı ya biraz şey yapamadım, odaklanamadım. Şimdi hiç rampa oynamıyoruz, tamam mı? Saydan şuraya cross koyalım. Eğer atlarsak Mustafa sen de körünü burada patlatacaksın, tamam mı? Ben bir tane kör patlatacağım direkt. Piklemesin diye. A'ya direkt sayda hızlı oynayacağız.
Ne görecekler ki?
Kamerayı kim attı? Bizden biri mi attı?
Ekrana bakıyorum da piklemeyin.
Çok iyi. 1 2 gel. 1 2 at körünü. 2 kör.
Gözlerini kapatalım.
Ya gel. <clears throat> Çok iyi.
Can lazım, can lazım.
Beni bekliyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Ay ay ay. <clears throat> Bu arada savunma map'i bu. O yüzden dolayı hani ümitsizliğe girmeyelim, dağılalım. Birlikte yapamıyoruz.
Eko kalalım mı? Herkes çeker.
Bekle bakalım. Samet Elo ne?
Sonraki çekiyor.
Platike. Hocam. Platike var, Diamond var. Öbürlerini bilmiyorum. Bronzlar var herhalde.
Sage çekme usta, çekme. Alo.
Herhalde iki tane bronzumuz var.
Sage.
Diğerleri plat.
Sage.
Mert abi.
Efendim abisi.
Ulti açsam olur mu abi?
Sen bilirsin.
Allah'tan dağınık oynayalım dedim ha.
Helal.
Nasıl bir ska bu? Adamın kafası.
Bize gelmeyecekmiş. Çin'e gelecekmiş de. Bilmiyorum. İnşallah gelir.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ben fake'i veren ses verin.
Öldü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Hakan gel abi.
<clears throat> Sonuncu da böyle bağışlar yapıyordum. VIP dağıtıyordum. Sonra da Java hata vermeye başlayınca sonuncuyu bıraktım. Sonuncuya denk geldiysen oradan hatırlarsın.
Bu defa nereye gidecekler?
Bilmiyorum hocam. Chat'te muhabbet dönüyor.
Abi vandal.
Görüşürüz. Kral, iyi dersler. Oğlum bir odaklan ama.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Aldın mı?
Alamadım abi, başka biri aldı.
Teçhizat lazım.
Teşekkür ederim. Silah burada.
Silah var. Silah var.
Abi ulti atayım mı?
Hayır.
Biraz bekle kral bakalım.
Şifacı.
Çok iyisin.
Ne görecekler ki?
Tamam abi.
Arkadaşlar bir odaklanamadım da.
Dolduruyorum.
Farenin cross'u mu bir bana?
Herkes nerede?
Tamam, çok iyi ulti. Ve double pick de double pick, double pick amatı.
Altta var.
Spike ortada düştü.
Tek tek picklemeyin lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya şaka mı kanka bu? Ultiyi beklesene, aşağı atlayan ya.
Adios.
Arkadaşlar biz sakin lan.
Kanka Spike'la niye aşağı atlıyorsun? Boşuna mı ulti attım ben?
Çıldırtmayın oğlum gençler. Şş, alo. Ben de bir maça odaklanabilirsem maçı kazandırmak istiyorum. 7-1. Dönebilir. Arkadaşlar dağınık oynayalım. Dağınık oynamayı biliyorsunuz değil mi?
Yüzleri kızarsın.
Mid'e bakın. B'ye bakın. A'ya bakalım.
İyi uykular. Gözlerini kapatalım. Burası. Ne görecekler ki?
Ay aldım.
Sage ulti at diyeceğim de Sage orada öldü.
Mert Heaven oyna, silah alırsın. Geçersin, rahat geçersin.
Aynen abi.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Yarın gelen gelsin, üyelik hediye edeceğim, bir sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok, kendinizi bu kadar kasmayın oğlum, her şey üyelik falan değil yani, muhabbet değil yani. Lütfen. <clears throat> Heaven da geldi, şey mid.
Şurada biri
Ayakta kalan son oyun. Spike ortada düştü.
Abi 5v5 yapalım ya vallahi. Neden 5v5 yapalım kral? Rank kasmak varken mesela. Valorant Line Ups.
Birlik olma zamanı.
Mesela.
Veriyor muyuz F5?
Yok hocam ya, ne F5'i? Maç dönebilir. Neden? 9-3 yapabiliriz. 9-3'ten döndürebiliriz. 8-4 yapabiliriz.
Bana fark etmez.
Neden biraz kendinize güvenciniz olsun be? <clears throat> Oyuna dahil olacağız eninde sonunda. <clears throat> Ben de rank kasmayı çok seviyorum mesela. Teşekkür ederim bu arada. Bu arada savunma mı bu?
Solumuz var.
Hadi middeki dön artık. İp gelir.
Aa, şurası var. Canaz.
Yıl var mı? Yıl var mı?
Spike A'da düştü.
40 jet. Hayır. 40 at.
Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar. Spike ben. Ayakta kalan son oyun.
Gel pikle hocam.
Yerini elimle
Spike A'da
Nereye
koymuş gibi biliyorum.
düştü.
pikleyeyim abi, alttayım.
Oğlum Spike yukarıda düşmüş, senin altta ne işin var? <laughs> Çıldırırsın.
Helal.
Arkadaşlar şu Spike'ı alakasız yere düşürmeyelim mi? Bence.
Valla çok değişik düşüyor.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Aman aman. Kar almadım. Herkesle oynadığın için arkadaşlar yine 10 kişiyle oynayacağız ama 10 kişi bir anda yayından çıkıyor.
Abi bir dahakini yemezler o şey.
Sadece 10 izleyici kalıyor mesela. 5v kastımda. Ne? Anlamadım.
Lurk'ü yemezler şimdi. Tutarlar oraya.
Rahatta kal.
Jet'te side'e getirdim.
Oo, Jet side'da. İki kişi side'da şu an.
Gel.
Dön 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 dön. Bence dön. İki site var çünkü.
B boş, B boş.
Ha bak buradalar, gördün mü? İkisi de burada, ikisi de burada.
Izdıraba gerek yok. Bir düşman kaldı.
Geç B'ye kur.
Bana bir vandal. O da buradaydı.
Ho Mert abi sen mi geleceksin? Abi ayıpsın. Tamamdır Yağız.
Aa burada. Ha.
Mert abi alırım ya, ayıpsın. Bir AFK'ları vardı daha yine. Neden AFK'de acaba?
Bu yarının son turu.
Gelmemiş.
Hı. Güzel güzel.
Hızı harcamak için son fırsat.
Sage ulti basamayacak şimdi.
Boşa gitmesin.
<clears throat> Ney bu arada?
Astra büyük ihtimalle yarar bu tur.
Rank ne abi? Go Plat 2. Plat 2. Arkadaşlar Samet abi bir dakika maçı alır mısın?
Aslında Spike kurarsak avantaja geçeriz.
Fiero belli değil kral. Herkes karışık yani.
Bence B oynamayalım ya. Cypher kuruluyor ya oraya. Buraya girince ölüyoruz.
Dağınık oynayacağız. Dağınık dağınık dağınık.
Yer gök aynağı.
Cypher A'da.
Dediğim.
Cypher A'da. Cypher A'da.
Adamım dön bey, dön bey, dön bey.
Hı. Cypher A'da.
Team Voice'e dönelim hemen.
Net info ya. Aa midde Jet. Mid'deki
Diren.
Aldın abi, helal.
Jet de öldü.
Gel gir buraya, gir buraya. Değiştireyim.
Gözlerini kapatalım. Spike B'de düştü.
Ölmeyin lan. Herkes ona mı oynuyor?
Öldürüldü.
Oha.
Gözlerini kapatalım.
Reyna düştü.
Arkamız mı geldi?
Spike'ı aldım. Dolduruyorum.
Nasıl oynayalım?
Oynayalım mı?
Gel abi. Astra buradaydı ya.
Spike'ı düşürdü.
Ben alırım dur.
Spike bende.
Şu an Heaven'da var.
Gel. Astra orada. Heaven'daki.
Spike yerinde.
Atladı.
Kameradayım şu an, kameradayım.
Atladı.
Bir düşman kaldı.
Üstte.
O işte. Atlama da hala üstte hala.
Bekle. Bravo.
Helal.
Aa bekledim ben hiç. Oy.
Taraf değiştiriliyor.
Overlock makinesini ekledim.
Yerleri belli olunca dikkat.
Aa tamam. Mert abi ayıpsın ya. Ben alırım abi. <laughs> Aa, güzel. Güzel 8-4. Fena değil.
Gekko buraya geldi bu arada. Ben oraya hiçbir şey yapamam.
Oynayalım arkadaşlar. Yavaştan dönseniz.
Mid'de Reyna var. Döndü o da.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aa burada burada.
Bitti mi?
Suda suda.
Tertemiz.
Abi birlikte oynama şansınız var mı?
Helal.
Tabii ki de var kral.
Benim şerif var ya.
Cypher mı? Cypher Mert ya iyi.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin.
Arkadaşlar ünlem nick
Postlayalım alalım şuradan.
yazarak chatten ekleyebilirsiniz. Arkadaşlık isim çıkıyor. Oynadılar saydı ya. 5 5'li dönün abi. Gel abi. Sağdan oynasana Gekko sen. Şuraya kuruyor.
Orada. Spike yerleştirildi.
47 Astra.
Bekle.
Ne görecekler ki? Av başladı.
Hiç gir kanki, trade'ine çıkayım ben.
Bir düşman kaldı.
Cypher'ın uzağı var orada. Uzağı var.
Bravo.
Helal.
Bu oyun be helal. Allah.
Çöz.
Sal.
Çevirdik abi.
Ultim var, çöz.
Eyvallah hep birlikte inşallah. Hadi. Geldim.
Samet abi çöz.
Teşekkür ederim.
Geldim geldim. <clears throat>
İşe yarayacağını mı sandınız?
Silah burada. Kaçışacaklar.
Hep birlikte arkadaşlar, hep birlikte.
Lazım.
Birini alırım. Jet sana alayım ben size.
Bende şey var ya, smoke satıp alabiliyorum.
Peki.
Teşekkürler abi.
Page ne yapıyorsun anlamadım.
Mert de.
Page bana droplasana.
Efendim abi.
Lan Mert de droplar dedim.
Efendim abi.
Mert de droplar, sıkıntı olmaz dedim, parası var.
Ha tamam. Droplar mı sıkıntı yok.
Vurmak ya. <clears throat> Bu toparlayamadım ya. Bir A var.
Buraya geldi.
A hızlı oynayabilirler. Yine hızlı oynayın.
Oo dur dur dur, buraya çıkıyorlar.
Atladı site'da 80.
O 100 Astra 40 Cypher.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Diş 60 tane jet.
Spike yerleştirildi.
Arıyorlar bunu.
City 1. City 1.
Sağda sağda.
5'te 3.
Oyna artık.
Abi ikisinin canı da çok az. Birine 40 vurdum, diğerine de 100.
Burası.
Sola geçti.
Bir düşman kaldı.
Abi on sende.
Ayakta kalan son
Çok iyi çöz.
Helal.
Helal.
Helal. Ay ay. Arkadaşlar yeni gelen hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Helal abi, çevirdik.
Maçı çevirdik gibi ya. Yani gibi gibi. Gibi gibi. Öne geçmediğim sürece problem. Al.
B'ye oynamanın mantığı var mı abi ya?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Az önce gitmişti de istemem.
Cypher kurulursa sıkıntı.
Ses alalım. A'da bak bakalım. Ben A'da dinleyeyim bakayım. Cypher eğer oraya kurulduysa.
Bak <clears throat> overlock makinesi benim. Arkadaşlar karışık alıyorum da yani sırayla dediğim gibi olay değişiyor yani. Sadece Mert abi bir hatırlarım. Diğerleri de buradalarsa alacağım maç bitiminde. Stager da burada olursa alacağım ama Stager'ı görmüyorum.
Cypher'ın öldüğü yere direkt girelim.
Tamam. Buraya Astra var. Cypher B'de. Site'da şurada ses aldım.
Orada.
Sage kapattı mıydı şimdi? Cypher B'de mi? Dön dön dön. Hiç girme. Girme.
Dön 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 abi dön dön.
Heaven var.
Bak zorlamayın.
Tek can.
Abi baksana ben size ne diyorum? Ne diyorum? Yalnız kalmış.
Yıldızları topladı. Yıldızları topladı.
Oo, girelim abi o zaman.
Buraya dönüyorlar midden. Tekrar koyuyor.
Onları vursana abi.
Önüme çıkanı vuracağım bir yere.
Güle.
Öldürdüm Astra'yı.
A'da düşman var.
Biri şey dedi, main'deydi. He, Cypher baktığın yerde biri.
İşin bitti.
Açıkta.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Can az.
Heaven.
Mert abi.
Mert sende.
Mert abi can az. Seninle aynı can.
Çok iyi yerdesin.
Aynen.
Peki.
Çok iyisin ya. Bravo.
Oy.
Arkadaşlar like 30 yapalım hadi bakalım. 30 yaparsanız chatten alıyorum. <laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Güzel de eyvallah eyvallah.
Son sayı.
Tabi orada 3 adam vuran Samet'in ne hiçbir şey yok. Sana eyvallah. Eyvallah hocam.
Helalsin Samet abi.
Ne kim biraz yağmacı mı istedi, kim istedi? Ha şey kaos at.
Ben abi.
Kaos atsın sana Mert. Mert kaos at adama.
Sage midi kapatsana Sage.
Sayda yapışacağım. Maçı çevirdik bu arada ya.
Burada var abi.
Var. Hızlı oynayabilir. Hızlı oynuyor arkadaşlar. Hızlı oynuyorlar.
Dönüyorum mu? Dönüyorum.
Döndü. Beni fark ediyor biliyor.
Abi sana çık sana.
Beni biliyor. Under Heaven'ı.
Spike A'da düştü.
Cypher'a biraz vurdum.
Helal.
Yeter ya.
Bir düşman kaldı.
Bu arada Panda'dan bir üyelik hediye geldi. Spike bizi bu arada.
Buna da dur bir.
Spike.
Mid'den duvar üzeri atlayıp gelebilir mi peki? Öyle bir ihtimal. Yüzde.
Abicim B'den lurk atmış. Bu nasıl bir işsizlik? Ya da midden. Can az.
47 arkadaşlar ölmeyin.
Herkes gitsin ölsün.
Elinize sağlık.
GG.